Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu yapacağız. Çok zor yani, ben yapamıyorum. Siz nasıl yaparsınız çok merak ediyorum. Diyelim bak şunu şuraya alalım. Bu aşağı düşecek. Bu buraya bassak. Yukarı alalım. Buraya da alalım. Bunu aşağı alalım. Yani böyle bir de. Yok. Olmaz böyle ya. Dur bak şöyle devam edeyim. Belki olabilir. Belki olabilir. Tecrübeye başladı. Ah. Böyle oldu da. Kafa yerinde değil yani. Sizin kafanız yerinde tam hiç bilmiyorum. Ee, şunu aşağı getirsem parmak gidiyor ama o yüzden kafayı getireceğiz yani. Kafasız adam ne yapar? Fırın burada. Ama parmak da burada. Buralarda olması gerekmiyor muydu? O yüzden şunu şöyle şey yapıyorum. Ha, bunu da mı yapsam? Şunu da yapayım bari. Ee, şunu da aşağı mı çevirsek? İyi oldu da. Buldum şimdi, buldum. Şu. Evet böyle. Aa doğru. Şu eli şu fırına gelmesi lazım. Şimdi anladım. Ama nasıl getireceğiz? Zor olacak. O zaman şöyle bir getirdik, getirdik, getirdik. Geldi ele bir. Ama fırında şuraya gelmesi lazım ya. Burada eli getirdik de iyi. Bu parmak burada olması lazım. Bunun gibi şuradaki şey gibi. Ama yapmamış çok zor ya. Olsa yapardım. O yüzden şunu yukarı alıp bunu yana alıyorum. Ve hiç şey oluyor. Bakın şu saç da, bu saç da daha şurada olması lazım. Burada, bu burada olması lazım ama yani burada da fırın var. Fırın yerinde Bu arada bunu çözmek o kadar zor ki çözemiyorum.
İmkansız.
İmkansız yani, doğru söylüyorlar. O yüzden haydi bay bay diyoruz ve bitiriyoruz videomuzu. Haydi bay bay arkadaşlar. Böyle like atıp abone olmayı unutmayın.